Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir vs yapacağız. Bilmiyorum, bu videoyu belki atmaya da bilirim. Hiç belli olmaz çünkü güvenemiyorum. Karşımda TK takımı var. Klanımızın kemik takımlarından. Beraber rank kastığımız. Çok dediler ki abi bizim ellerimiz yanıyor dedi. Biz dedi sizi her türlü yeneriz dedi. Ben de yanıma aldım Rush Seymen'i, La Ağlamayı. Bu bir aralar Pepe'ydi. İsmini çorap değiştirir gibi değiştiriyor sağ olsun. Bir de chatten bir arkadaş geldi. Şu an canlı yayındayız aynı zamanda. Oto ambar vs atacağız. Eğer kaybedersem bu videoyu atmam ama YouTube'a, haberiniz olsun. Ona göre. Bak şimdiden söylüyorum yani. Başlatıyorum. Abi bu kıyafet de çok çirkin ya. Vallahi bak hiç hoşuma gitmedi ya. Nasıl duruyor? Sen oyuncaksın değil mi? AFK kalmayacaksın.
Ben mi?
Hayır şey.
Team match, let's go.
3 numara. Duruyor oğlum bunlar AFK ya.
Bak sis atıyor bunlar. Hareketlere bak.
Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor. Geliyor.
The blue team has scored for the first time!
Bakacağız bakalım. Ya ama bak adam oynamıyor. Bizim adam bir adam oynamıyor şu anda.
Aynen.
Kill!
İnşallah.
Oynuyor mu?
Canı yok ya.
No mercy!
Lan lan ya of ya. Şu monitörün şu bir özelliği var, onu kapatmam lazım. Belli bir süre sonra kendisi otomatik kapatıyor. Basmazsan eğer bir şeye. Ya oğlum bomba atmışsanız da niye bomba atıyorsunuz? Alo.
Killing spree for the blue team!
Onlar atıyor bu abi.
Onlara diyor.
Atın siz de atın.
Tamam atın lan bombanı.
Canı az onun. Erdem'in canı. Aldım.
Killed!
Evet, Allah arkalandı.
Yalnız buradan da ses geliyor. Yapacak bir şey yok şimdi. Berk pusuyor mu? Nereye pusuyor ya?
Buraya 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 buraya.
Ya.
Yatıyorlar.
M200 almış bir de ya. Utanmaz ya.
Neredesin?
I need a weapon.
Bu ne oğlum, ben niye oynayamıyorum?
Aa, bak Erdem orada pusuyor. Ben de burada. Böyle bir şey ya. İnanılır gibi değil.
The blue team is in the lead. No mercy!
Ben de bomba atacağım lan.
At.
Vallahi ben atıyorum artık.
Siz ölmeyin de bombalara. Allah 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 Allah.
Oha 3 kişi bana sıkıyorlar, durdular. Yardım edin.
Expired!
El bomba at. Ya bomba yasak olduğunu bilmiyorum.
Ya lan.
Canı çok az adamın.
Maç mı bitecek? Ne olacak ya? Şş, alo.
Ya ne oldu, bunlar bir şey diyordu ya.
Maç mı bitecek? Ne oluyor ya? Şş. 32'ye 27 mi? Ana. Bombaya kill mi diyecektim tam. Aa, 34 oldu. Aa, bir tane daha.
The red team doesn't have a lot of time left.
Evet, şeyin konteynerin içine pusmuş ya.
Dur lan, dur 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 dur. Hadi be. Şş, maç dönmesin sakın ha bundan sonra.
Bunlar
I need a weapon.
Bunlara bir tava atmamız yok mu?
Hadi öl bombaya, öl bombaya. Hadi be.
Canı yok bunun ya.
Aslında şey olacak, tavayla koşacaktık üstlerine.
Bak çok pis pusuyorlar abi. Çok pis pusuyorlar bak orada iki kişi geçmişler pusuyorlar bak.
Pusuyorlar zaten. Pusuyorlar yani.
Al bak bombayı.
Geri gidin abi, base'te kalın, base'te kal, base'te kal, bomba atın. Base'te kalın, bomba atın.
Benim bombam yok.
Onlar da öyle yapıyor.
Bomba attım. Aynen.
Ya bunun canı yok. 110 vurmuş.
Tamam tamam, çok güzel.
Ya. Bize kaçtılar.
En base'teler abi.
Al bak bombayı. Bitti.
Vallahi çok fazla oynayamadım aslında. Çok fazla kill de alamadık ama sonuç olarak şu tablo bence yeterli.
Beni çekin yönetimi.
40'a 36. Çok iddialılardı çünkü abi, çok iddialılardı bak.
Bu arada Seymen abi, Seymen abi seni çok ayrı tebrik ediyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten mükemmel üçüncü şahıs abi, eline sağlık.
Ha, üçüncü şahıs. <chuckles> Oğlum
Abi maç boyu seni konuştuk.
Ya illa bak bir şey söyleyeyim mi?
Bu nasıl üçüncü şahıs diye.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Oğlum base'ten çıkmıyorsunuz.
Bir dakika, bir dakika.
Base'ten.
Bir şey söyleyeceğim. Bak abicim, Berk ne zaman yenilirse yenilsin illaki bir bahanesi vardır kanka. Ya pusarsın, ya bomba
Hayır, elinize sağlık.
Abi elinize
atarsın,
Ona değil.
sağlık.
ya hayır. Eline sağlık ama işte bir aması vardır yani. Bir illa bir hani eline sağlık ama şöyle be.
Bir dakika, abi ben konuşabilir miyim?
He, söyle.
Ben konuşup
Önce ben. Tamam siz Gel. Ay yere git lan.
Ulan birincisi base'ten çıkmıyorsunuz. Konteyner içine pusmalar mı dersin?
Tamam.
Yukarı çıkmalar mı dersin? O kutu arkalarında durmalar mı dersin? Ondan sonra Seymen abi üçüncü şey. Ulan siz var ya.
Vallahi Semih sana söyleyeyim,
Ulan siz var ya.
Hadi bir de bir M24 oynayak.
maç boyu seni konuştuk.
Yok yok, ben vallahi o kadar ben base'inize kadar girdim sizin ama hep base'teydiniz, onu anlamadım ben.
Maç boyu seni konuştuk.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi bir de M24 oynayalım.
Geri çekildik.
Bak hala o tablodayım. Bak yayında ha 40 36. Bitti. Hadi bu sevdalar boşuna, hey boşuna yani. Anladın mı?
Rövanş yapalım mı?
Abi 3 emulator.
Rövanş bence de rövanş.
Geçmiş olsun. Geç. Ha şimdi 3'e mi?
3 emulator 3
<laughs> Ya.